Bugün size Ladik'teki gurme kahvaltı salonu ve aynı zamanda doğal ürünlerin satıldığı yeri tanıtmak istiyorum. Kahvaltısını yaptık, sizlere çekemedim. Saat biraz geçti çünkü ama gönül rahatlığıyla gelebileceğiniz, gönül rahatlığıyla kahvaltınızı yapabileceğiniz ev tadında tertemiz bir mekandan bahsediyorum. İçerisinde satılan bütün ürünler doğal ürünler. Doğal çaylardan tutun da tütsülere kadar tamamen kendi üretimleri olan tereyağlar, sucuklar, peynirler, bir sürü ürünleri var ve çok güzel, çok lezzetli, çok taze. Lütfen burayı deneyin, lütfen buraya gelin. Buradan doğal ürünlerden faydalanın, alın, yararlanın. Aldığım her şeyden çokça memnunum. Çok güzel yapmışlar burayı. Tanınmıyor ama yani böyle gizli kalmış bir hazine gibi düşünün. Ama gerçekten çok güzel bir mekan. Fiyatlar makul. Hatta bizim de ismimizi belirtirseniz alışveriş yaparken sizlere %10 indirim uygulayacaklar. Lütfen buraya uğrayın. Akşehir yolu üstünde, yani Afyonkarahisar yolu üstünde Ladik Gurme olarak görebileceğiniz bir yer.